Merhaba arkadaşlar. Bir açıklama yapmak için geldim. Bu video muhtemelen çok uzun olmayacak. Bir dakika. Bugün normalde buluşma yapacaktım. Ama yapmadım. Nedenini söyleyeyim. Kimse gelmedi. Ve açıklama videomda tek bir kişi yazmıştı. O da arkadaşım yazmıştı. Ben tamam demiştim. Brawl Stars'a girmiştik. Ondan sonra PKXD'ye girecektik. Ama işte sonra ben dedim zaten teklif ettim yani. Ama o da tamam dedi de işte ya ekranım oynamıyor ki. Heh. Tamam dedi. Ben de işte Brawl Stars'a girdim. Bir baktım kimse girmiyor dedim. Ben kendim oynayayım dedim. Bugün de kendim oynadım PKXD'yi. Açıklama videoma siz ne zaman yorum yazarsanız o kadar nasıl diyeyim katılmak isteyenler nasıl diyeyim ya nasıl diyeyim bilmiyorum ki. İşte katılmak isteyenler olursa yazın demiştim. Çoğu kişi katılmak isterse o kişilerin adlarını isteyeceğim. Veya da onlar bana istek atabilir. Açıklama videomun başlığında zaten adım ve kodum yazıyor. Oradan bana istek atabilirsiniz. Yani açıklama videomda ben katılmak istiyorum yazana kadar ben gününü ve tarihini söylemeyeceğim. Ve zaten de belirlemedim de yani. Neyse arkadaşlar, daha fazla bir şey söylemeye gerek yok. Çünkü zaten açıkladım ben. Görüşürüz.